Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Evet, bugün sizlere salon çiçekleri ile geldim. Videomuzun açılışını salon çiçekleri ile yaptık. Bugün ne yapıyoruz? Bugün sizlerle birlikte salon çiçeklerime kür uygulayacağım. Bir karışım yapacağım. Çiçekler için çok faydalı ve çok etkileyici bir karışım yapacağız. Bir aya kadar oldu arkadaşlar. Ben salon çiçeklerime kür vermiyordum. Ayda bir kere kür vermemiz gerekiyor. Köklerini yeniden canlandırmamız gerekiyor. Toprak içinde olan vitaminleri bir ay içinde bitmiş oluyor. O yüzden ayda bir kere salon çiçeklerimize muhakkak kür vermemiz gerekiyor. Bugün de sizlerle paylaşacağım karışım çiçekler için çok faydalı ve çok etkileyici bir karışımdı. Ben şimdi sizlere göstereceğim nasıl bir karışım yapıyoruz. Daha önceden hiç paylaşmadığım bir karışım yapacağım. Evet, şimdi karışımımıza ilk olarak ne katacağız? Bu şekilde bir litrelik iki üç gün dinlendirdiğimiz suyumuzu alıyoruz. İçine bir çay bardağı süt koyuyoruz ve iki damla tentürlü iyot koyuyoruz. İyotumuzu hiçbir zaman unutmuyoruz. Çiçekler için çok faydalı. Lütfen ölçülere dikkat edin. Bunu özellikle söylüyorum sizlere. Sütün içinde vitamini ben anlatmasam da biliyorsunuz. A, A vitamini, B vitamini, B bir, B on iki, B altı vitaminleri var arkadaşlar. İnanılmaz fayda sağlayan vitaminler. İnsan açısından ne kadar faydalıysa bitkilere de bir o kadar faydası var. Marketlerden aldığımız sütü kullanıyoruz. Ben bu şekilde marketten aldığım sütü kullanıyorum. Bunu da özellikle söylemek istiyorum. İçine iki damla iyotumuzu döküyoruz. İyot yaralarımıza sürdüğümüz, pansuman yaptığımız iyot arkadaşlar. Tentürlü iyot. Bir damla, bir damla yine koyacağız. Ölçümüze lütfen dikkat edin. Yine de söylüyorum. İki damla bu kadar yeterli oluyor. Bu karışımı iyice karıştıracağız. Birbirine karışmasını sağlayacağız. Bu şekilde iyice birbirine karıştırıp daha sonra çiçeklerimizi nemli bir toprağına vereceğiz. Toprak nemli olmalı. Buna çok dikkat edeceksiniz. Çiçeklerinizin direkt kuru toprağa kür vermiyorsunuz. Eğer direkt kuru toprağa kür verdiğinizde yaprak sararmasına ve kök kaybına rastlayacaksınız arkadaşlar. Buna çok dikkat etmenizi istiyorum. Ben her videomda söylüyorum. Çiçeklerinize kür verirken köklerinin nemli olmasını sağlayın. Toprak nemli olmasını sağlayın. Direkt kuru toprağa kür vermeyin. Bu şekilde gördüğünüz gibi her bir saksıya bir çay bardağının ölçüsünde veriyoruz. İyice köklerine gidiyor vitamin.
Sütü bazı hanımlarımız akıllarında soru işareti de kalabiliyor. Süt kokmaz mı diyor. Bunu da söylemek istiyorum. Eğer teze ve taze süt kullanıyorsunuzsa da süt kokmayacak. Marketlerden aldığınız sütü kullanıyorsunuzsa da süt kokmuyor arkadaşlar. Buna altını çizerek söylüyorum. Emin olarak söylüyorum. Süt, bozuk süt kullanırsanız da tabii ki kokacaktır. Bunu da yine söylemek istedim. Böyle büyük boy, büyük saksılarda olan çiçeklerinize iki bardak ölçüsünde verebilirsiniz. Ben şu an bir bardak döküyorum sizlere göstermek amacıyla. Siz iki bardak dökebilirsiniz. beş litrelik saksı ölçüsü büyük boy çiçeklerinize. Bu şekilde büyük boy çiçeklerinize iki bardak ölçüsünde verebilirsiniz. Gördüğünüz gibi benim çiçeklerim, salon çiçeklerim ne kadar güzel, sağlıklı olduğunu görüyorsunuz. Ben hep bu şekilde bakım yapıyorum. Yaprağı güzelim de aynı şekilde büyüdü, bayağı büyüdü. Barış çiçeğim yapraklarını saldı. Küre ihtiyacını gösterdi bana. Biraz da açık havaya çıkardım. Sizlere video olması için, video paylaşmam için açık havaya çıkardım. Bu şekilde açık havaya çıkaranda ilk önce yapraklarını salıyorlar. Daha sonra toparlıyorlar. Bundan bir korkmayın. Bu şekilde yapraklarını salabiliyorlar. Açık havada da tutabilirsiniz barış çiçeklerinizi. Çok güzel gelişim gösteriyor. Sadece gölgeli bir yerde, aydınlık gölgeli bir yerde. Zamya kızım da aynı şekilde çok güzel görüntüsü var. Yaprakları çok sağlıklı. Bazı yaprakları açık yeşil görünüyor. O yapraklar taze yapraklar arkadaşlar. Yeni çıkan yapraklar biraz açık yeşil oluyor. Koyu yeşil eski yaprakları oluyor. Salon çiçeklerimiz bu şekilde çok da güzel, sağlıklı gözüktüğünü görebiliyorsunuz. Bu çiçeğimi de yeni almıştım. Eşim hediye etti. Kırmızı yapraklısını daha çok istiyordum. Beyaz yapraklım var idi arkadaşlar. Kocaman oldu. Yavrusunu çoğalttım. Bir saksı yine var. Benim salon çiçeklerim bu kadar değil. Bunu da söylemek istiyorum. Yarısını çıkardım sizlere paylaşmak için, video olması için. Aslında benim bu videoları çekmemin sebebi sizlere yaptığım kürlerin tariflerini paylaşıyorum arkadaşlar. Hangi kürleri çiçekler için faydalı ve etkileyici bir kür olduklarını paylaşıyorum. Daha önceden deneyip sonucunu gördüğüm kürleri paylaşıyorum. Çiçeklerim aynı şekilde ne kadar güzel olduğunu da görebiliyorsunuz. Ben her taraflı sizlere bilgiler vermeye çalışıyorum. Toprağa nasıl bir toprağa kür vermemiz gerekiyor? Hangi kürleri vermemiz gerekiyor? Barış çiçeği mesela hangi kürü nasıl bir ortamda durması gerekiyor? Hepsini azar azar da olsa açık bir şekilde paylaşmaya çalışıyorum.
Ben şimdi sizlere sardunyalarımı da göstereceğim. Sardunyalarım da bahçede. Bakın bu şekilde geçelim diğer tarafa. Bu tarafta da sardunyalarım var. Yeni açmaya başladı. Bakın gördüğünüz gibi ceylan gözlü sardunyalarım toprak değişimi yaptım. Yani küçük bardaklardaydı. Büyük saksılara geçirdim. Sardunyalarım tomurcuklandı. Açmak üzere bazıları. Bazıları bir taraftan açıyor, diğer taraftan soluyor çiçekleri. Bu şekilde arkadaşlar, yeni aldığım sardunyaların da saksı değişimini yaptım. Çok güzel gelişim gösteriyorlar. Çiçek yapısına bakar mısınız? Bu sardunyamı o kadar çok seviyorum. Çok güzel, değişik bir tür. Çok da güzel gözüküyorlar şu an. Diğer sardunyalarım da aynı şekilde çok sağlıklı. Gördüğünüz gibi sardunyalar en çok iyotlu besinleri çok seviyor. Bu şekilde bir karışımları çok seviyor. Tüm çiçeklerinize gönül rahatlığıyla verebilirsiniz arkadaşlar. Ceylan gözlü sardunyalarınız, bodor, klasik türler fark etmez. Hepsine verebilirsiniz. Ne kadar güzel olduğunu görebiliyorsunuz. Koyu yeşil çiçekler az gözüküyor. Şu an biz Kazakistan'da oturduğumuz için arkadaşlar buralar biraz soğuk iklim. O yüzden çiçeklenmesi biraz az oluyor. Daha sonra daha güzel olacak inşallah. Bugünlük de bu kadar olsun. Umarım faydalı bilgiler vermişimdir. Kalın sağlıcakla. Allah'a emanet olun.